Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün elimizde S yedi bin iki yüz on iki on dört C D C D C var. Gördüğünüz gibi Ethernet kablosuyla bilgisayarımızın Ethernet portuna bağlı. Bugün öncelikle, e, neler göreceğiz onu söyleyeyim. E, S yedi bin iki yüze program yükleme, S yedi bin iki yüzden program çekme yani upload etmeyi göreceğiz. Bunun dışında versiyonlar arasında geçiş mümkün mü? Yani versiyon on üçte yapılmış bir proje versiyon on beşe üzerinden upload edilebilir mi? Uygulamalı olarak bunu göstereceğim. Daha sonra versiyon on üçteki bir projeyi versiyon on beşe upgrade etmeyi yani dönüştürmeyi göstereceğim. Ve, e, aradaki yani versiyon on üçte yazılmış projeyi versiyon on beşte ne gibi değişiklikler yapabiliriz? Bunları göstermeye çalışacağım. Bundan önce biraz P L C'den bahsetmek istiyorum. Şu anda P L C'mizin içinde bir program olmadığı için şu anda L E D'leri, yani şuradaki sadece sarı L E D aktif. Bu da P L C'nin stop konumunda olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda bu stop konumunda olduğu için zaman zaman kendisi hataya düştüğünde stop, stop'a düşebilir. Üzerinde herhangi bir run stop düğmesi yoktur bunun fiziksel olarak. Yine aynı şekilde T I A portaldan bunu nasıl run'a alacağımızı göstereceğim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Şimdi T I A portal tarafına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi, e, T I A portal versiyon on üçte yeni bir proje oluşturup bunu P L C'mize download etmeyi görelim. V on üç proje koyalım projemizin adını. Buradan kullanıcısını yani, e, programı yapan kişiyi yazabilirsiniz. Buradan herhangi bir yorum yazabilirsiniz. Ve create butonuna basarak yeni bir projemizi oluşturalım. Projeyi oluşturduktan sonra P L C'mizi projemize eklememiz, eklememiz gerekiyor. Bunun için add new device diyerek, e, Simatic S yedi bin iki yüz ailesindeki doğru kodu eklememiz gerekiyor. Bizim C P U'muz on iki on dört C D C D C olduğu için buradakini seçerek doğru kodu, yani bir A G kırk olan kodu, bu kodu da P L C'nizin yan tarafına görebilirsiniz. OK diyerek işaretliyoruz ve projemize ekliyoruz. Şu anda P L C'mizin içinde hiç program olmadığı için içinde herhangi bir I P yok. P L C'miz stop durumunda. Bir program yükleyerek şimdi hem içindeki projemizdeki I P'yi içine atacağız hem de içine bir program yollamış olacağız. Mevcutta ilk proje oluşturduğunuzda fabrika ayarlarında I P yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta bir gelir burada gördüğünüz gibi. Buradaki Ethernet portuna tıklayarak, çift tıklayarak bu I P'yi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şu anda biz sıfır ağında çalışacağız. İsterseniz bunu bir ağına da alabilirsiniz. Bunu değiştirdikten sonra ya da isterseniz tekrar sabit de bırakabilirsiniz. Çok önemli değil.
Daha sonra buradan main bloğuna, şimdi upload, birazdan upload edeceğimiz için bunu görmek için e, basit bir şekilde input sıfır nokta sıfır varsa Q sıfır nokta sıfır aktif olsun gibi bir program yazalım. Ve P L C'nin üzerine şuradaki P L C'ye tıklarsanız, daha sonra download'a tıklarsanız hardware ve software'i aynı anda download edecektir. Şu anda ilk projeyi yüklediğim için bunun üzerine basıp download'a başladı. Daha sonra bunu bir kere yaptıktan sonra program değişikliklerinde sadece program blokunun üzerine gelip download'a basabilirsiniz. Ya da bunlar bu şekilde yapmak yerine şunun üzerinde sağ tıklayıp download dediğiniz zaman sadece software veya sadece hardware veya her ikisini birden yüklemeniz mümkün. Ben şimdi buna tıkıp download, tıklayıp download üzerine basacağım. Şu anda download ekranımız geldi. Bize hangi e, haberleşme üzerinden yüklemek istediğimizi soruyor. Bizim şu anda Ethernet kartı ve benim bilgisayarımın Ethernet kartı buradaki Realtek olduğu için bunu işaretliyorum. Sizinki farklı bir şeyse onu kendi bilgisayarınıza uygun markaya göre değişmektedir. Onu seçmeniz gerekiyor. Daha sonra buradaki Show All Compatible Device işaret tikli kalmalı. Yani uyumlu olan bütün cihazları ağdaki gösterecek. Şu anda gerçi bizim sadece bir tane P L C olduğu için sadece onu gösterecek. Şu anda aramaya başlattık. Ethernet ağındaki P L C veya P L C'leri aramaya başladı. Evet, bir tane P L C buldum diyor. Şuradaki flash L E D'e basarsanız P L C'nin üzerindeki şuradaki üç tane minik L E D aynı anda yanıp sönecektir. Bu da doğru P L C'ye bağlanıp bağlanmadığınızı kontrol etmenize yarar. Şu anda içinde herhangi bir I P yok. Sadece gördüğünüz gibi kendi M A C adresi var. Programı yükledikten sonra projemizdeki I P artık P L C'mizin içine gitmiş olacak. Yüklemeye bastık. Aşağıda bir uyarı verdi. Herhangi bir P L C'de şifre yok, koruma yok diye. Daha sonra buradan load tuşuna basarak yüklemeyi bitiriyoruz. Evet, Start All'a basarak P L C'mizi otomatik olarak run alıyoruz. Ve şuradaki gözlük resminden programa online olabiliyoruz. Evet, şu anda programımızda online'ız. Bütün hepsi yeşil olduğu için P L C'mizdeki ile projemizdeki birebir aynı demektir. Şuradan sağ taraftan testing bölümünden C P U operatör panelden C P U'nuzu, C P U'nuzu run'a veya stop'a alabilirsiniz. Videonun başında da söylediğim gibi e, S yedi bin iki yüzün üzerinde run stop düğmesi olmadığı için yazılımsal olarak run'a ve stop alınıyor. Şu anda mesela stop aldık. Ve artık run stop ışığı sarı yanıyor. Tekrar run'a aldığımızda yeşile dönecektir. E, şu anda run'da tekrar. Projeyi yüklememiz genel olarak bu şekilde. Şimdi bu projemizi kapatıp bu projeyi nasıl upload edeceğimize bakalım. Şuradan doğru close diyerek projemizi kapatalım. Şu anda proje boş. T I A portalı ilk açtığımız sayfadaki gibi. Buradan Online Access bölümüne gelip şuradan yine doğru Ethernet kartı Realtek olduğu için bizimki bunu işaretlememiz gerekiyor. Ve Update Accessible Device'e çift tıklamamız lazım. Zaten otomatik olarak buldu şu anda. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta bir olan I P'li olan bir P L C var diyor. Sol tarafındaki oka tıklarsak bunun içindeki yazılı olan programı da şöyle aslında sönük bir şekilde gösterir. Buna çift tıklarsanız P L C'yi şu anda upload etmedik. Sadece içeriğini görüyoruz. Fakat bu şekilde online olamıyoruz. Upload etmek için şunu yapıyoruz. P L C'nin üzerine tıklayıp daha sonra yukarıdan Upload from device dememiz gerekiyor. Fakat şu anda gördüğünüz gibi burası pasif. Bunun sebebi ise bir proje oluşturmadık. Biz şu anda T I A Portal'ın içinde bu işlemi yapıyoruz. Önce bir tane boş bir proje oluşturalım. Upload diyelim buna. Sadece proje oluşturuyoruz. Herhangi bir hardware'e P L C eklemeyeceğiz. Şimdi burada bulduğu P L C'nin üzerine tıklayıp yukarıdan online'dan Upload Device as a New Station diyerek hardware ve software'i P L C'nin içinden çekiyoruz. Şuraya eklediğimiz P L C, biraz önce bizim eklediğimiz gibi kendisi bir P L C ekleyecek ve içindeki programı onun içine atacak. Evet, şu anda upload işlemi tamamlandı. Burada da zaten aşağıda gösteriyor. Upload from device finished. Hata yok. Bir uyarı da yok. Şimdi P L C'mizin üzerine tıklayıp çift tıkladığımızda şu anda bizim projemiz, biraz önceki yaptığımız proje buraya isimleriyle, taglarıyla beraber geldi. T I A Portal'da herhangi bir şifre yoksa kolay bir şekilde upload etmeniz mümkün. Simatic Manager'daki gibi e, taglarda gelmemezlik yapmıyor. Taglarda birebir aynı şekilde geliyor. Şu anda programa da gördüğünüz gibi online olabiliyoruz. Versiyon proje versiyon on üçte yapıldıysa, yani versiyon on üçte yapılıp versiyon on üçte download edildiyse yine sizin versiyon on üçte çekmeniz gerekiyor. Bunun nedeni de, daha doğrusu e, bunun belli bir nedeni yok. Siemens bu şekilde yaptı. E, şimdi bunu kapatıp, daha doğrusu açık kalsın. Bir de versiyon on beşte çekmeyi deneyelim. Ne oluyor görelim. Çekmeye izin veriyor mu?
Şimdi versiyon on beşi açtık. Aynı şekilde upload işlemini yapmayı deneyelim. Buradan yine aynı Ethernet kartımızı seçelim. Evet, yine sol oka basıp içindeki bloğu görüntülemeye çalışalım. Bakın şurada zaten kendisi bir tane çarpı işareti çıkardı. Bu da üzerine geldiğiniz açıklaması yazıyor. Bu blok sadece versiyon on üç S P bir'de düzenlenebilir diyor. Tıkladığımız zaman da yine aynı şekilde aynı uyarıyı verecek. O yüzden siz bu projeyi versiyon on beş ile upload edemezsiniz. Fakat P L C'yi bulup I P'sini öğrenebilirsiniz. İçindeki blokları görüntüleyebilirsiniz. Ama sadece isimlerini görüntüleyebilirsiniz. İçine giremezsiniz. Ve online diagnostik bölümüne gelip P L C'nizi run'a veya stop'a almanız mümkün. Cycle time'ını görebilirsiniz. Hafıza alanlarını görebilirsiniz. Fakat elinizde bu proje yoksa buradan kesinlikle versiyon on beşte, yani versiyon on üçte yapılmış projesi yoksa versiyon on beşte müdahale etmeniz mümkün değil. Zaten burada da e, versiyon kaçta oluşturulduğu yazıyor. Sizin de versiyon on üç nokta S, versiyon on üç S P biri bilgisayarınıza indirmeniz lazım. Buradan P L C'nin saatine müdahale şu anda ettirmiyor. Buradan diğer bilgileri, işte diagnostik buffer'ını görebilirsiniz. Herhangi bir hata varsa. Dediğim gibi cycle time'ını görebilirsiniz. Hafızasını görebilirsiniz. Buradan saatini de değiştirebilirsiniz. Yine aynı şekilde I P'sini değiştirebilirsiniz. Bunlar izin verilen şeyler. Fakat ya da e, firmware'ini update edebilirsiniz. Tabi o zaman içindeki program silinir. Ya da fabrika ayarlarını almanız mümkün. Ama eğer bir bakımcıysanız ya da e, bir P L C'ye müdahale etmeniz gerekiyorsa ve o P L C versiyon on üçte yazıldıysa maalesef versiyon on beşte müdahale etmeniz mümkün değil. E, versiyon on üçü yükleyip içinden çekebilirsiniz. Fakat şöyle bir şey mümkün. Eğer proje elinizde varsa, orijinal proje ve siz aynı bizim şuradaki gibi kendi versiyon on üçte oluşturduğumuz proje bizde var. Şu an bu projeyi kapatalım. Ve bilgisayarınızda versiyon on üç yok, versiyon on beş var. Ama projenin de son hali olduğundan eminsiniz. Projenizi versiyon on beşe dönüştürebilirsiniz. Bunun için de open diyerek projenizi şuradan versiyon on üçteki projenizi yerini gösterip aç diyorsunuz.
E, şu anda bu proje versiyon S P birde oluşturulmuş. Versiyon on beşe upgrade ed-, ed-, edeceğini söylüyor. OK diyoruz. Ve şu anda projemizi versiyon üç S P birden versiyon on beşe upgrade ediyoruz. T I A'da projeler arası upgrade mümkündür. Fakat yanlış hatırlamıyorsam versiyon on üç S P birden sonra V on beşe direkt upgrade edebiliyorsunuz. Ya da V on beş nokta bir upgrade edebiliyorsunuz. Eğer projeniz V on üç ise V on üçten direkt versiyon on beş upgrade edemiyorsunuz. Önce, e, V on üç S P bire dönüştürmeniz lazım. Daha sonra bunu V on beşe dönüştürmeniz lazım. Ya da V on üç projeniz V on üç ise V on üçten V on beş, o V on dörde dönüştürüp on dörtten on beşe çevirebilirsiniz. Evet, şu anda bizim projemizin upgrade işlemi tamamlandı. Yine aynı şekilde program aynı geliyor. Fakat buna tabii ki online olamayacağız yine. Önce programı yüklememiz lazım. Online olmayı deneyelim. Şu anda içinde hala versiyon on üçlü proje olduğu için daha herhangi bir upload, e, download işlemi gerçekleştirmedik. O yüzden online olmayacaktır. Bakın şurada zaten V işareti çıktı. Projedeki ve, e, online'daki yani P L C'deki program aynı değil diyor. O yüzden sizin önce bu programı P L C'nize yüklemeniz lazım. Buradan download dersek P L C'ye yükleyecektir. Fakat burada önemli olan nokta P L C'nin, yani şu anda kıyaslama da yapamadığımız için elinizdeki projenin son hali olduğundan emin olmanız lazım. Şurada da uyarı veriyor. P L C stop'u alacağım diyor. İzin verdik ve yükle dedik. Bu şekilde versiyon on üçteki projemizi, daha doğrusu versiyon on üç nokta on üç nokta bir yani on üç S P birdeki projemizi versiyon on beşe upgrade edip projemizi tekrar download ettik. Artık P L C'mizin içinde versiyon on beşte oluşturduğumuz projemiz var. Ve yine aynı şekilde upload etmek istersek alt taraftan et düzgün doğru Ethernet kartını seçerek versiyon on üçteki ile aynı şekilde upload etmemiz mümkün. Yani, e, farklı vers-, sürekli revizyon yapan bir insansanız veya dediğim gibi bakımcıysanız maalesef ki T I A Portal'ın, e, bütün <laughs> sürümlerini bilgisayarınızda bulundurmanız gerekiyor. Ben de şu an mesela kendimde örnek verecek olursam versiyon on üç S P bir, versiyon on dört, e, versiyon on beş ve versiyon on beş nokta bir bilgisayarımda hazır bir şekilde bulunuyor. Fakat tabii ki bunlar çok yer kaplıyor. E, yani genel olarak S yedi bin iki yüz ailesinde download ve upload ve upgrade bu şekilde arkadaşlar.